Adana'da polisin bir eve yaptığı operasyonda 2 uzun namlulu silah, 3 tabanca, 1 tüfek, 55 mermi, 16 kartuş, 3 şarjör ve 3 çelik yelek ele geçirilirken 6 şüpheli gözaltına alındı. Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri Gülbahçesi Mahallesi'ndeki bir evde ruhsatsız silahlar bulunduğu ihbarını aldı. Bunun üzerine adrese operasyon düzenleyen ekipler ruhsatsız 2 uzun namlulu silah, 3 tabanca, 1 pompalı tüfek, 55 mermi, 16 kartuş, 3 şarjör, 3 çelik yelek ele geçirildi. Polis ekipleri evdeki Erkan Y, Bayram B, Aslan G, Murat G, Ömer Ü ve Mehmet B'yi gözaltına aldı. Şüphelilerin çeşitli olaylardan emniyete çok sayıda suç kayıtlarının bulunduğu öğrenildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği'ne teslim edilen zanlılar daha sonra adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden Erkan Y. nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.